Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 23 Kasım 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Kasım ayı akıllı telefon tercih oranları açıklandı. Casual oyunlar geliştiren Plumy Games 6 milyon dolar yatırım aldı. Domino's Pizza elektrikli yemek teslimat filosu kuruyor. Elon Musk Twitter'da uçtan uca şifrelenmiş bir mesajlaşma sistemi istiyor. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. StatCounter tarafından paylaşılan Kasım ayı raporuna göre işletim sistemleri arasında Android 2.8 milyar kullanıcıyla bir önceki yılda %71.1 olan pazar payını %71.3'e yükseltti. Android işletim sistemine sahip akıllı telefonlarda ise Samsung %34.6 ile küresel pazar payında lider konumda bulunuyor. Aynı zamanda şirketin Galaxy modelleri %7.4 oranla en popüler akıllı telefon serisi oldu casual oyunlar geliştiren Plumy Games, Xflow Games'ten 6 milyon dolar yatırım aldı. Estonya, Türkiye ve Moldova'da ofisleri bulunan şirket aldığı yatırım ile alakalı yaptığı açıklamada yeni yatırımla birlikte oyun üretim gücümüzle beraber ekibimize stüdyo kültürümüze uygun arkadaşlar da katarak oyunumuz Star Merge'i global pazarda büyütmeye hazırlanıyoruz ifadelerini kullandı. Domino's Pizza elektrikli yemek teslimat aracı filosu inşa ediyor. Şirket ABD genelinde Chevy Bolt markalı 855 elektrikli yemek teslimat aracını devreye sokacağını açıkladı. Domino's etkilileri elektrikli yemek teslimat aracının bütün restoranlarında hizmet vermeyeceğini söyledi. Şirketin web sitesinde elektrikli yemek teslimat araçlarının nerede ve ne zaman aktif olduğunu gösteren bir harita bulunmakta. Elon Musk Twitter'da başına silah dayasalar bile mesajlara ulaşamayacağı kadar güvenli uçtan uca şifrelenmiş bir mesajlaşma sistemi istediğini ifade etti. Ayrıca Musk platformdaki taklit hesap problemini durdurduklarının emin olana kadar Blue Verify'ın yeniden yayınlanmasının beklemeye alındığını açıkladı ve muhtemelen kurumlar için farklı bir renkte doğrulanmış hesap rozeti sunacaklarını belirtti. Diyorum ve 5 dakika teknoloji gündeminde bölümün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak.